Akademik diyaloglara hoş geldiniz. Eisenhower matrisi nedir? Bir insan düşünün, kariyeri boyunca yaptığı görevler arasında profesyonel atletlik, elçilik, üniversite rektörlüğü, ordu komutanlığı ve devlet başkanlığı olsun. Komuta ettiği ordunun 2. Dünya Savaşı'nı bitiren müttefik ordusu olması, askeri rütbesinin NATO ölçeğinde OF-10 koduyla Mareşal düzeyinde olması ve başkanlık ettiği devletin de Amerika Birleşik Devletleri olması kaydıyla. Üstelik bunların yanında yağlı boya resim yapsın ve golf oynasın. ABD'nin 34. Devlet Başkanı olarak 1953-64 yılları arasında görev yapan Eisenhower, bizim tek ünvanı zor sığdırdığımız bir insan ömrüne bu kadar işi nasıl sığdırabildi? NASA'nın ve Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın kurulması ve bugünkü internetin atası olan DARPA projesi gibi yüksek kalibrasyonlu projeler de onun çalışmalarının ürünleri arasında. Övgü seansı bir yana, kendisinin sözleriyle ifade edecek olursak insanların iki tür sorunu vardır. Acil olanlar ve önemli olanlar. Acil olanlar ekseriyetle önemli değildir, önemli olanlarsa acil değildir. Ve Eisenhower önemli işleri önceliklendirmesi sayesinde tarihin gördüğü en etkili zaman, görev ve üretkenlik yönetimi üstadlarından biri olabilmiş. Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabıyla tanıdığımız Stephen Covey, Eisenhower'ın bu olağanüstü başarılarını bir reçeteye bağlamış ve buradan bize Eisenhower matrisi miras kalmış. Eisenhower matrisi görevleri aciliyet ve önem derecesine göre sıralamamıza yardımcı olan acil-önemli matrisi olarak da bilinen bir zaman yönetimi tekniği veya bir karar verme gereci. Bu matrisi gündelik, haftalık, aylık gibi farklı periyotlarda görev yönetimi amacıyla kullanmak mümkün. Eisenhower zaman yönetimi matrisine göre zamanımızı işlerin aciliyet ve önem derecesine göre böldüğümüz 4 çeyrek ya da kadran söz konusu. Yatay eksende işlerin aciliyetini, dikey eksende işlerin önemini gözeterek oluşturacağımız bu matriste karşımıza çıkan alanlar: birinci kadranda hem acil hem de önemli görevler, ikinci kadranda acil olmayan ama önemli görevler, üçüncü kadranda acil ama önemli olmayan görevler ve dördüncü kadranda hem acil hem de önemli olmayan görevler yer alıyor. Yatay eksendeki aciliyet derecesine göre acil işler hemen müdahale ve eylem gerektiren, beklemesi imkansız olan, şimdi yapmamız gereken işler. Bunlar görünürlüğü yüksek olan ve ertelenmeye genellikle izin vermeyen, telefonu ya da alarmın çalması gibi gürültüsüyle, varlığıyla üzerimizde baskı kurarak bizi harekete geçiren türden görevler. Acil olmayanlarsa bunun tam tersi. Dikey eksendeki önem derecesine göre önemli görevler genellikle sonuçlarla ve çıktılarla ilgili olan işler. Uzun erimli planlama gerektiren, yaşamdaki değerlerimiz, hedeflerimiz, başarmak istediğimiz amaçlar ve misyonumuzla ilgili eylemler genellikle önemli görevler kategorisinde yer alıyor. Önemli olmayanlarsa bunun tam tersi. Eisenhower matrisindeki kadranlara tek tek bakacak olursak, birinci kadrandaki işler hem acil hem önemli olanlar. Bu bölmeye krizler bölmesi de diyebiliriz. Bugün son teslim tarihi olan bir proje, ödev, sınav, son ödeme tarihi, başvurunun son günü türünden işler burada yer alıyor. Şirketler açısından mesela ürünleriyle ilgili bir skandal çıkması, ülkelerin savaşa girmesi, insanların kalp krizi geçirmesi gibi geri kalan her şeyin önemini yitirdiği anları bu bölgede düşünebilirsiniz.
Hem önemli bir takım neticelere gebe hem de hemen aksiyon gerektiren işler burada kümeleniyor. Bu türden işler insanı tüketen, dakikalarla yarıştıran, sorun çözmeye odaklandıran ve kriz yöneticisi yapan işler. Burada çok zaman geçirmek problem odaklılıkla el ele giden bir zaman yönetimi anlayışına yol açıyor. Bir sorun çıkıyor ve müdahale ediyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Sonra yine bir sorun çıkıyor, yine müdahale ediyorsunuz derken günler, aylar sorun kovalamaca peşinde harcanıyor. İkinci kadran etkin ve etkili zaman yönetiminin gerçekleştiği, bu matrisin kalbinin attığı yer. Acil olmayan fakat önemli işlerin durağı. İnsanlarla nitelikli ilişkiler kurmak, uzun erimli stratejik planlamalar, düzenli spor yapma, önleyici sağlık uygulamaları ya da hasta olmadan evvel sağlıklı kalmak için yapılan yatırımlar, hazırlık gerektiren tüm işler, enstrüman çalmak, dili öğrenmek, kitap okumak bu bölgeye mensup eylemler. Çok önemliler fakat acil olmadıkları için en çok ihmal edilen, ertelenen, ötelenen ve bir ömür geçip geriye bakıldığında ah vah ettiren işlerin kadranı. Bir öğrenci için yarınki sınava girmek birinci kadrana mensup bir işse kariyer planlaması yapmak, staj yeri bulmak bu bölgede yer alıyor. Burası çoğumuz için kaçan fırsatlar kümesi. Burada çok zaman geçirmek fırsat odaklılıkla el ele giden bir zaman yönetimi anlayışına yol açıyor. Gözünüz kulağınız fırsatlarda ve onları en iyi biçimde vaktinde değerlendirmekte oluyor. Burada ne kadar çok zaman geçirirseniz o kadar netice odaklı ve eylemlerin meyvelerini topladığınız işler yapmanız mümkün hale geliyor. Zaman baskısı olmadan başarı için zemin hazırlamak bu bölgeye mensup işlerle mümkün. Üçüncü kadran acil ama önemli olmayan işler. Burası kendini önemliymiş gibi gösterip birinci kadrana aitmiş rolü yaparak bizi yanılmaya en çok açık hale getiren işlerin biriktiği yer. Çünkü bir şey acilse onun aynı zamanda önemli olduğunu düşünebiliyoruz. Yaratılan panik havasında neyin önemli neyin önemsiz olduğu at izi it izi misali birbirine karışıyor. Etkili insanlar bu kadrana mensup işlerle fazla zaman geçirmeyen insanlar. Başkaları için önemli olabilen fakat bir anlam ya da değer üretmeyen işlerin bizim ana gündemimiz yapıldığı alan burası. Yukarıdan gelen emirle bütün gününüzün, gündeminizin belirlendiği işler, hizmet sektöründe veya kamuda amirlerin aşağıya doğru ilettiği acil notuyla gelen pek çok görev bu kategoride. Kritik pozisyonlardaki insanların çoğunun asistan veya asistanlarla çalışmasının ardındaki motivasyon önemli olmayan işlere eşlik eden bu aciliyet baskısı. Dördüncü kadran hem acil olmayan hem de önemsiz işlerin başkenti. Tüketim kültürünün yön verdiği yaşantısında bunlarla hemhal olmayanımızın kalmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Sosyal medyada ölümüne kaydırarak geçirdiğimiz süreler, türlü platformlarda izlediğimiz diziler, 3. 4. nesil kahvecilerde, AVM'lerde öldürdüğümüz vakitler, hiçbir sonuca bağlanmayan yüz yüze veya online toplantılar bu kadrana dahil. Mail kutusuna gelen e-postaların çoğu, WhatsApp'ımızda biriken mesajlar, nedense hep acil cevap bekleyen ve fakat hiç de hayati, önemli, kıymetli bir işe hizmet etmeyen bildirimler bu bölgede yer alıyor. Bu bölgedeki görevlerin çoğu zaman tekrara düşmemize sebep olan, olmasa da olur türünden, çeldirici, dikkat dağıtan, lüzumsuz, zaman alan, bizi yoran fakat neticesi beyhude nitelikte olduklarını da söyleyelim. O ödevi ya da sunumu hazırlamaya, o araştırmaya, o teze, o insana ya da ilişkiye o kadar saat çaba ayırmanız sizi çalışkan, başarılı, sabırlı ya da sadakatli yapmıyor.
Asıl yapılması gerekenleri erteleten gizli tembelliğinize süslü bir kılıf geçirmenize hizmet ediyor. Çünkü sürekli meşgul olmak bir aylaklık biçimi bile olabilir. Peki bu bilgiyle ne yapalım? Eisenhower matrisinden yararlanmanın ilk şartı görevleri doğru bir şekilde tanımlamak, aciliyet ve önem hiyerarşilerine uygun olarak görevleri sıralamak ve sınıflandırmak. Bunu yapmak için mesela bir haftalık veya bir aylık rutininizi takip ederek görev gruplarınızın bir listesini çıkarın. Bir süre sonra tekrarlayan ve benzer işler kendisini belli edecektir. Sonrasında hangi göreve ne kadar zaman harcadığınıza, bunların göreceli önemine göre bir görevler hiyerarşisi oluşturun. Bu görevleri Eisenhower matrisindeki 4 bölgeden birine yerleştirin. Bu kategorilere ayırma işini hallettikten sonra ise birinci kadrandaki işleri yapın ve öncelikleri belirleyerek o kurbağayı yiyin. İkinci kadrandaki işleri planlayın ve bunları yapmak için zaman belirleyin. Üçüncü kadrandaki işleri delege edin ve başkalarına sorumluluk verin. Dördüncü kadrandaki işleri silin gitsin ve o telefonun ekranına günde 144 defa bakmayın. Bu arada tanımladığınız görevlerin çoğunluğu ikinci kadrandaysa eğer tebrikler. En kaliteli kadran olan ikinci bölümü yavaş ama emin adımlarla sık kullanılanlar haline getirmeyi amaç edinmek gerekiyor. Stephen Covey'in dediği gibi zaman yönetiminde önemli olan ajandanızdakileri öncelik haline getirmek değil, önceliklerinizi ajandanız haline getirmek. Birinci kadran kalabalıksa planlamaya daha fazla vakit ayırarak bu bölgedekileri azaltabilir, vakit daralmadan evvel önlem almakla, sistem kurmakla ilgili yatırım yapabilirsiniz. Üçüncü kadran kalabalıksa eğer iş bölümü ve ekip çalışması yapmaya alışmanızda yarar var. Mikro yönetim yapmaktan, her işi kontrol etme dürtüsünden kendinizi bir nebze ayrıştırmanızda yarar var. Dördüncü kadran doluysa zaman yönetimine zaman ayırmanız şart. Geçtiğimiz haftaya dair kendi Eisenhower matrisimdeki başlıklardan örneklersem eğer, Eisenhower matrisi videosunu pazartesiye kadar hazırla ve yayınla. Burak'la yapacağınız son çalışmanın teorik çerçevesini oluştur ve literatürünü yaz. Videolara gelen yorumları oku ve yanıtla. Kızıl Goncalar dizisinin son fragmanını izle. Birinciyi ve sonuncuyu itinayla yapmış olabilirim. Eisenhower matrisini kullanırken birkaç püf noktasına dikkat etmekte yarar var. Her bir kadrana en fazla 10 adet görev yazın. Daha fazlasıyla belirli bir zaman aralığında başa çıkmak mümkün olmayacağından matris işlevsiz hale gelecektir. Görevleri ait oldukları kadranlara göre renklendirin. Mesela en acil ve önemli olanları yeşille yazın. Silinmesi gerekenleri ise kırmızıyla. Planlama gerektirenleri sarı ve delege edilecekleri de maviyle. Takviminize görev işlerken de benzer bir renklendirme skalasından yararlanabilirsiniz. Özel yaşamınızla ilgili görevlerle profesyonel iş yaşamınızla ilgili görevleri aynı matriste sıralamayın. Bunlar öncelik kıyasına girebilecek mevzular olmadığından bu matris pratikliğini yitirecektir. Mesela ailenizle zaman geçireceğiniz en güzel bir etkinlik takvimini aciliyet ya da önem açısından bitirilmesi gereken bir sunumla aynı teraziye koymak anlamlı olmayacaktır.
Öncelik sıralaması yapmadan önce gereksiz olan görevleri eleyerek ilerleyin. Böylece eleyerek kısalttığınız listede geriye kalanların önemli ve acil kategorisinde olmaları muhtemel hale gelecektir. Bu matrisi dijital platformlarda yapmanızı sağlayan Monday.com, Trello, Notion, Todoist, Ticktick gibi uygulamalar ya da araçlar mevcut. Eski usul kağıt kalemle çalışmayı sevenler için zamansız ajandalar ve planlayıcılar da kullanışlı olabilir. Mecrası neresi olursa olsun yazarak planlamayı ihmal etmemenizi öneririm. Çünkü Carl Sagan'ın söylediği gibi yazı belki de insanlığın en büyük icadı ve Rowling'in dediği gibi sözcükler bitmek tükenmek bilmeyen sihrin yegane kaynağı.